Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kitabımızın 4083. hadisine geldik. Hayru ma rukibet ileyhi ravahilu mescidi hâzâ vel beytul atik. Uğrunda yolculuğa çıkılan yerlerin en hayırlısı benim mescidim ve mescidi haramdır. Beyti atik. Hayru ma yukhalliful insanu ba'dehu thalathun veledun salihun yed'u leh ve sadakatun tecri yeblughuhu ecruha ve ilmun yuntefa'u bihi min ba'dihi. İnsanın arkaya bıraktığı şeylerin en hayırlısı üç şeydir. Onlar kendisine dua eden iyi bir evlat, sevabı ardından gelen sadaka-i cariye ve kendisinden sonra faydalanılan ilimdir. Hayru ma yemutu aleyhi'l abdu en yekuna gafilen min haccin ev muftiran min Ramazan. Kulun öldüğü en hayırlı durum hacdan dönerken veya Ramazan orucu açarken ölmesidir. Yani hacını işini bitirmiş, tavafı, ziyaret tavafını yapmış, şeytan taşlamış, ondan sonra işi bitmiş, tam dönecek, vefat ediyor. Ya da orucunu tutmuş, tam iftar edecek, o esnada vefat ediyor. En hayırlı ölüm bu diyor. Hayru malil mer'i muhratun me'mura ev sikketun me'bura. Adamın malının hayırlısı çok doğuran kısrak ve aşılanmış hurma bahçesidir. Hayru mesacidin nisa ka'ru buyutihinne. Kadınların en hayırlı mescitleri yani namazgahları evlerdir. Evlerinin en ücra köşesi. Hayru nisa'il alemine erba'un Meryem bintu İmran ve Hadicetu bintu Huveylid ve Fatımatu bintu Muhammedin ve Asiyetun imraatu Firavun. Dünyadaki kadınların hayırlıları dört olup onlar İmran kızı Meryem, Huveylid kızı Hadice, Muhammed Aleyhisselam'ın kızı Fatıma ve Firavun'un eşi Asiye'dir. Hayru nisaiha Meryemu bintu İmran ve hayru nisaiha Hadicetu bintu Huveylid. Kendi zamanındaki kadınların hayırlısı Meryem binti İmran, kendi zamandaki hayırlı kadınların hayırlısı da Hadice binti Huveylid'dir. Yani her kadının kendi döneminde insanların, o dönemin kadınlarının en hayırlısı olduğunu beyan ediyorlar. Hayru nisa'in rakibnel ibile salihu nisa'i Kureyşin ahnahu ala veledin fi sigarih ve er'ahu ala zavcin fi zati yedih. Arap kadınlarının en hayırlısı Kureyş'in iyi amel sahibi kadınlarıdır.
Develere binen iyi kadınlarıdır. Onlar çocuklarına karşı şefkatli, kocalarının malını muhafaza eden, muhafaza konusunda da dikkatlidirler. Tabi Efendimiz Aleyhisselam hem hayırlı kadın dedi, hem de deveye binen en hayırlı kadınların Kureyş'in kadınları olduğunu Efendimiz Aleyhisselam beyan ettiler. Hayru nisai ümmeti esbahuhunne vecihen ve akalluhunne mehran. Ümmetimin kadınlarının hayırlısı yüzleri güzel, mehirleri az olanlardır. Yani o güzelliğinden dolayı karşı tarafı yormuyor. Bu kadınlar hayırlı. Hayru nisaikum el-veludul vedud el-muvasiyetul muvatiyetu iza ittakayna Allaha ve şerru nisaikum el-muteberricatul mutehayyilat ve hunnel munafikat la yedhulul cennete minhunne illa mislul gurabil a'sami. Allah'tan korkmaları şartıyla kadınların hayırlısı çocuk doğuran, yani doğurgan olan, kocasına kendini sevdiren, onunla hoş geçinen ve uyum içerisinde olanlardır. En şerlisi de açılıp saçılarak böbürlenenlerdir. Onlar münafıklık olup onlardan ancak kanatları beyaz olan kargalar gibi az bir kısmı cennete girer. Hayru nisaikumul afife el galimetul afifetun fi farciha galimetun ala zevciha. Kadınların hayırlısı namus ve iffetlerini koruyan, cinsi duyguları fazla olsa bile gözleri dışarıda olmayıp sadece kocalarına ilgi duyanlardır. Hayru hâzihil ümmeti evveluha ve ahiruha evveluha fihim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ahiruha fihim İsa ibn Meryem ve beyne zâlike nehcun a'vacu leyse minke ve leste minhum. Bu ümmetin hayırlıları ilkleriyle sonlarıdır. İlklerinde Peygamber aleyhissalatü vesselam, sonlarında da Meryem oğlu İsa aleyhisselam olur. Bu ikisi arasında da yoldan çıkan bir nesil olur ki onlar benden olmadığı gibi ben de onlardan değilim. Ya da Efendimiz Aleyhisselam diyor ki sen onlardan değilsin buyuruyor. Hangi sahabiye bunu hitap ediyorsa ona bu şekilde söylüyor. Hayru yevmin tala'at aleyhi şemsu yevmul cum'a fihi hulika Adem ve fihi udkhilel cenne ve fihi uhrice minha ve la takumu sa'atu illa fi yevmil cum'a. Üzerine güneş doğan günlerin en hayırlısı cuma günüdür. Adem Aleyhisselam o günde yaratılıp o günde cennete konulmuş, o günde cennetten çıkarılmış, kıyamet de o gün kopacaktır. Hayru yevmin tala'at fihi şemsu yevmul cum'a fihi hulika Adem ve fihi uhbita ve fihi tibe aleyhi ve fihi kubida ve fihi tekumu sa'a.
Üzerine güneşin doğduğu günlerin en hayırlısı Cuma günüdür. Adem Aleyhisselam o günde yaratılıp o gün yeryüzüne indirildi. Tevbesi o gün kabul olunup ruhu o gün alındı. Kıyamet de o gün kopacaktır buyuruyor Aleyhisselam. Ma ala vechihil ardi min dabbetin illa ve hiye tusbihu yevmel cum'ati musîhaten hatta tetlu'a şemsu şefekan mines saati illa ibne Adem ve fihi sa'atun la yusadifuha abdun mu'minun ve huve fi salati yes'elullaha şey'en illa a'tahu iyyahu. Yeryüzünde sadece insanoğlu kıyamet günü korkusundan dolayı cuma günü bekler. Cuma gününü bekler. O günde öyle bir zaman vardır ki mümin bir kul Allah'tan bir şey istese Allahu Teala mutlaka onu kendisine verir. Yani yeryüzündeki bütün canlılar, insanlar ve cinler hariç hepsi ne yapıyorlar? Cuma gününden korkarlar. Çünkü kıyamet cuma günü kopacak buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri Peygamberimiz aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.